Düşüncelerini kontrol et. Düşüncelerini kontrol et. Düşüncelerini kontrol et. Ona zarar verme. Ona zarar verme. Sen ne yapıyorsun?
Yok, yok bir şey yapmıyorum.
Tamam sen haklısın. Tamam o haklı. O haklı. Sakin ol. Sakin ol. İçindeler çıkmıyorlar. Çıkmıyorlar, çıkmıyorlar. Ben öldükten sonra beynimin içine otopsi yapın, tamam mı? İçinde ne var ne yok öğrenin.
Öleceğini düşündüren ne sana?
Her şey, yaptığım her şey. Ben ölmeyi hak ettim.
Öyle düşünme. Şimdi bak şöyle bir şey yapalım. Gel beraber çıkalım. Ve sana yardım edecek birini bulalım, tamam mı?
Hiçbir yere gitmiyorsun. Otur oturduğun yere. Otur! Onu öldür, onu öldür. Sana zarar vermek istemiyorum. Allah çarpsın sana zarar vermek istemiyorum.
Tamam, biliyorum. Yapma o zaman.
Tekrardan kontrolü bekliyorum. Sağ olun hocam. İyi günler.
Oğuz, buradan geçen çocuğu gördün mü?
Ne oluyor?
Tehlikeli biri. Annesiyle abisini öldürmüş olabilir. Hemen polise haber vermemiz lazım.
Alo, ben doktor.
Ben Eylül Erdem. Benim arabam.
Şanslısınız doktor hanım. Arabanızı böyle bulmanız büyük mucize.
Nerede bulundu peki?
İki arka sokakta. Arkadaşlar çekiciyle getirdiler. Bir imza alacağım sizden.
Şuraya mı?
Evet. Araba içinden de bunlar çıktı. Sizin mi değil mi kontrol edin. Eğer eksik varsa merkeze rapor yazmamız gerekecek.
O çocuk, o çocuk.
Anlamadım doktor hanım.
Annesini öldüren çocukla aynı çocuk hastaneye gelen bugün hatta.
Demek bilerek yanına gelmiş.
İyi de neden?
Güzel. Arabam bulunmuş, sevindim. Bizim arabadan bir haber yok galiba memur bey.
Maalesef.
Ali. Dün gece arabalarımızı çalan çocuk annesiyle abisini öldürmüş.
Ne diyorsun?
Bugün de bana muayeneye geldi.
Yok artık. Bu kötü bir şaka galiba.
Dikkatli olun.
Peki benim neden hiçbir şeyden haberim yok Eylül?
Hiç fırsat olmadı zaten. Senin de hastaların vardı.
Bu bir bahane. Aynı hastane içindeyiz.
Bence biraz fazla üstüne gidiyorsun ha.
Bence sen biraz fazla karışıyorsun.
Eylül! Tamam sakin olun, saçmalamayın.
Esma neden bunu buraya getirdin?
Sana anlatacaklarımız var.
Şimdi sıra Esma'ya mı geldi? Çevremde dolaşma dedikçe insanlara mı saracaksın?
Eylül sakin ol. O gelmek istemedi. Ben getirdim. Anlatacaklarımız önemli.
Sakin falan olamam Esma. Her arkamı döndüğümde karşıma çıkmandan sıkıldım artık. Düş yakamdan diyorum, anlıyor musun? Düş yakamdan. Tıpkı senin o gün bana dediğin gibi.
Eylül.
Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın sen?
Ateşli silah yaralanması. Boynundan vuruldu. Hastanın durumu stabil. Ama her halükarda ameliyathaneye hazır tutun.
Hemen hocam.
Kurşun boyun kasından girip platizmanın lateralinden çıkmış. Küçük bir hematom var. Yayılma ya da kemik kırığı yok, merak etme.
Tomografi çektirmeden bunu söyleyemezsin.
Tamam, ben götürürüm.
Ben de seninle geliyorum.
Gerek yok. Ben yanındayım. Hadi.
O kurşun nereden geldi ya?
Servikal bölge yaralanmasıysa mikroskopla incelenmesi lazım.
Sakin ol. Ne gerekiyorsa yapacağız.
Cilt altındaki o şey ne? Hava mı?
Eylül, baban için endişelenmeni anlıyorum. Ama rahatlaman lazım. Üst solunum yolları sağlam. Hayati tehlikesi yok. Tamam.
Kurşun boyun arterini deldiyse felç kalabilir.
Vasküler yaralanması yok. Tarama verileri normal. Tamam.
Kalp ve damar cerrahisini de görmesini istiyorum. Selim abi çağıracağım. Beni çöp gibi bıraktığın o akşam arkandan ağlarken söz verdim. Yaşlanınca sana bakmayacağım diye. Ne sana ne de o karın olacak yılana bakmayacağım.
Baban olmak istiyorum. Bugün senin doğum günün. Ne olur bugün yanında olmama izin ver.
Baban odaya alındı.
Durumu nasıl?
Gayet iyi. Endişe edecek bir şey yok, merak etme. Selim abi ilgileniyor onunla. Hadi gidelim biz de yanına.
Onu hiç sevmediğimi sanıyordum.
Ama bugün yanıldığını gördüm.
Ah be Eylül, hayatında ne çok reddettiğin şey var, farkında mısın? Bırak artık hepsini. Bırak bunları.
Bilmiyorum, bırakmasını bilmiyorum ben.
Yaşama artık bu yüklerle. Bırakacaksın, rahatlayacaksın Eylül. Geçecek. Geçecek Eylül, geçecek, merak etme. Ben hep senin yanında olacağım.
Kızım, Eylül.
Geçmiş olsun. Gerçekten ucuz atlattınız.
Öyle oldu. Allah korudu hepimizi.
Geçmiş olsun.
Eylül Hanım, hani utanıyordun bizden, görmek istemiyordun.
Nesrin.
Hani bakmayacaktın bize. Bak, paşa paşa geldin işte. Benden sana bir anne nasihatı. Büyük lokma ye, büyük laf konuşma.
Hemen çık dışarı.
Ya, hadi canım, ikile.
Nesrin, kapa çeneni. Al çantanı çık dışarı.
Ne diyorsun sen be?
Çık dışarı, çık!
Bunu senin yanına bırakmayacağım. İki günde iyi evlat rolü yapıp kapının önüne attıramayacaksın beni.
Her şey gayet normal gözüküyor.
Güzel. Tekrar geçmiş olsun. Biraz dinlenince hiçbir şeyiniz kalmayacak, merak etmeyin.
Teşekkür ederim oğlum.
Yaran gayet iyi gözüküyor. Yarın çıkabilirsin hatta.
Sen nasıl istersen. Eylül. Şu adam vardı ya. Hani seni dava eden. O adam bir dolandırıcıymış. Ben de aslında bunu söylemek için gelmiştim sana. Belki bir faydam dokunur diye.
Hayal kurduğunun farkındasın değil mi?
Kızım, beni bir kerecik dinlesen.
Asıl sen beni dinle. Biz bir daha asla baba kızı olmayacağız. Ben ne annemi ne de seni asla affetmeyeceğim. Hayatta hiç kimse, o dolandırıcı dediğin adam bile senin bana verdiğin zarardan fazlasını veremez. Bunu sakın unutma.
Eylül bekler misin? Babanı suçlayıp, lafını söyleyip sonra da böyle kaçamazsın Eylül.
Affedemiyorum onu.
Ama bunun için çabalamıyorsun bile.
Yüzüne baktıkça bana çektirdikleri beni sokağa atışı geliyor sadece aklıma.
Eylül, onu affedebilmen için önce dinlemen lazım.
Böyle bir şey olmayacak. İnsanlar değişemez. Sen de değişemezsin, ben de değişemem. Kimse değişemez. Şu an seninle tartışacak gücüm yok gerçekten.
Senin derdin bu Eylül. Şu anda babandan kaçtığın gibi her şeyden kaçıyorsun.
Kaçmıyorum.
Dün gece de bana yaptın.
Ne demek istiyorsun?
Eylül, elimi tutan sendin. Ama ben bunu ne zaman bir adım ileri taşıyıp sana sarılıp seni öpmek istesem koşarak kaçıyorsun.
Öyle bir şey yapmadım.
Bugün babana yaptığın da buydu. Onu iyileştirmek için elinden geleni yaptın. Sonra adam sana bir adım atıp yaklaşmak istediğinde de arkana döndün.
O adam benim sevgili babam yani. Kendi annesinin ölümünü örtbas etti. Sen dahil kimse bana onu affet diyemez. Kendi annesini sattı ya o. Hem de 3 kuruşluk paraya susturuldu, göz yumdu.
Evet, haklısın. Ama bu öfke en çok sana zarar veriyor Eylül.
Umurumda bile değil. Hani bana soruyorsun ya beni seviyor musun diye. Evet aşığım sana. Bu hayattaki her şeyden, herkesten çok seviyorum belki seni. Kendimden bile. Ama sen böyle bir şey yapsan seni de affetmem. O yüzden bir daha sakın bana onu affet deme.
Evet, evet polisler burada. Tamam geliyorum ben.
Eylül, ben de seni arıyordum. Ne oldu, neyin var? Babam mı fenalaştı?
Esma, şu an bahsetmek istediğim en son şey babam. İyi, yaşıyor, merak etme.
Tamam, tamam sustum. Da benim sana bir şey söylemem gerek.
Ne?
Ama baba dememem gerek.
Esma yeter ya.
Ay, tamam ya. Biz babanla bir şey bulduk. Seni dava eden adamın videosunu izletirdi bana. Ben de o anda hatırladım. Bu adam kafeye gelmişti. E'si adamın eli düzgündü. Arızası falan da yoktu yani.
Nasıl, emin misin?
Eminim. Hatta gıcık etti beni. Daha sonra Nemrut bir kadın geldi. Buna böyle zarfla elinde bir para verdi.
Hani bana soruyorsun ya beni seviyor musun diye. Evet, aşığım sana. Bu hayattaki her şeyden, herkesten çok seviyorum belki seni, kendimden bile. Ama sen böyle bir şey yapsan seni de affetmem. O yüzden bir daha sakın bana onu affet deme.
Para veren kadını bulsak her şey çözülür belki.
İyi de nasıl bulacağız işte onu?
Yani...
Ne oldu?
Çatıda polisi vurdu.
Bir şey yok. Elinle yaranı tut. Tut. Esma, Esma gel çabuk. Yarayı tut hadi acile inin. Hadi geleceğim peşinizden hadi. Tut şunu iyice bastır tamam mı?
Sen nereye?
Hemen aşağı inin tamam mı? Oh telefon ya.
Yani ambulanslar ne diye buraya geliyor? Burası zaten çok tehlikeli.
Hocam yakınımızdaki yaz okulunun servisi kaza yapmış. En yakın hastane biz olduğumuz için buraya geliyorlar.
Kaç tane çocuk varmış içeride?
3. Birisinin durumu ağır.
Çocuklar hazır mı?
Her şey hazır hocam.
Her şey tamam değil mi?
Evet hocam, merak etmeyin.
Güzel.
Kaç çocuk demiştin?
3.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.